Merhaba. Hala içinden çıkamadığımız, hala bitiremediğimiz bu sürecin, hukuksuzluk sürecinin başından itibaren hukuk uyarılarımızı yaparak geliyoruz. Arşivler bunun örnekleriyle dolu ve bu örneklerden biri de 29 Ekim 2016 tarihinde yayınlanan şu yazımız. Başlığı Adil Yargılamanın Temel Prensipleri. Yazıda şöyle demişiz. OHAL çerçevesinde devam eden tasfiye operasyonlarının, o zaman OHAL var, tasfiye operasyonlarının hukuk çerçevesinde yapıldığı ısrarla ve tekrar tekrar ifade ediliyor ama iktidar tarafından uygulamalar bu söylemi pek doğrulamıyor. Her şeyden önce gerek açığa alma ve ihraç işlemlerinde gerekse gözaltı ve tutuklama kararlarında esas alınan kriterlerin hukuki geçerliliği tartışmalı ve itirazlara konu. Mesela iktidarın milat olarak 17-25 Aralık'ı göstermesine karşılık hayır, asıl milat Ergenekon balyoz operasyonları veya MGK'nın Ağustos 2004 kararları olmalı diyenler var. Ki milat tartışması zaten başlı başına bir hukuki problem, hukuki açıdan problemli bir yaklaşımı ifade ediyor. 17-25 Aralık operasyonları üstü örtüldü, kapatıldı ama orada çok ciddi iddialar vardı. Yüce Divanlık iddialar vardı ama sonrasındaki yapılanlarla o dosya kapatıldı ve ona misilleme olarak iktidarın 15-20 Temmuz sürecini bu şekle getirdiği de gelişmelerle gözüküyor. Dolayısıyla gelinen nokta itibarıyla ve yaşananlar nazara alındığında henüz kapatılmış bir tartışma olduğunu söylemek herhalde mümkün değil. Aynı şey Ergenekon balyoz operasyonlarını milat olarak gösterenler veya MGK'nın Ağustos 2004 kararlarını milat olarak gösterenler için de geçerli. Ki bunların da hiçbirinin aslında hukuki karşılığı yok. Devam edelim yazıya. Kriterlerin hedefteki cemaatle irtibatlı kurumlarla ilişki üzerine bina edilmesi de hukuki olmaktan ziyade siyasi ve sübjektif. 3 ay öncesine kadar yasal bir statüye sahip olan okullar, üniversiteler, banka, sendika, yardım kuruluşu vesaire ile bir şekilde yolu kesişen herkesin suçlu sayılması olacak şey mi? Kaldı ki iktidar önde gelenlerin çocukları, damatları birçoğu Bu okullarda okumuş, bu üniversitelerde okumuş, bu finans kuruluşlarıyla iş yapmış vesaire. O kurumlarla içli dışlı olmuş. Kaldı ki tasfiye edilenler için de veya tutuklananlar, mahkum edilenler için de bunlarla dahi ilişkisi olmadığı halde sırf şahsi husumete dayalı asılsız ihbarlara hedef olmuş insanların ciddi bir yekün tuttuğu da belirtiliyor. Süreçteki en önemli problem adil yargılanmanın en temel prensiplerinin ihlal edilmesi. Bunların başında masumiyet karinesi olarak bilinen kişi suçluluğu mahkeme kararıyla, bağımsız mahkeme kararıyla hükme bağlanıncaya kadar suçsuz sayılır ilkesi geliyor. Ama yaşanan süreçte insanlar suçsuzluklarını ispata zorlanmak gibi bir garabetle karşı karşıya bırakılıyor. Oysa ortaya atılan suç iddiasını ispat etme yükü suçlanana değil, suçlayana ait. Bu ceza hukukunun en temel prensiplerinden biri. İhlal edilen bir diğer prensip suç ve cezanın şahsiliği. Suçlu olup olmadığı dahi belli olmadan tasfiye işlemlerine hedef yapılanların aileleri ve yakınları da mağdur ediliyor. Adil yargılanmanın çok önemli şartlarından biri savcılara taalluk ediyor. Soruşturmayı sanıkların sadece aleyhinde olan değil, lehindeki delillere de dikkate alarak yürütmek. Ki biz bunu yargılandığımız davalarda da ve en son tahliye edildiğimiz duruşmada da ifade ettik. Ve maalesef savcıların bu kural ihlali hali hazırda da devam ediyor. Bir başka olmazsa olmaz şart savunma hakkı. İnsanlar çok ağır ithamlarla suçlanıyor ama kendilerini savunmalarına imkan verilmiyor. Sanıklar avukat dahi bulamıyor. Riski göze alarak savunmayı üstlenen avukatlar derdest edilip hesaba çekiliyor. Dahası hakimler bile inanmadıkları tutuklama kararlarına imza atmak zorunda bırakılıyor. Tutuklanan birçok avukat oldu bu süreçte. O da ayrıca not edilmesi gereken hususlardan biri. Ve başka bazı davalarda sopa gibi kullanılan adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs ithamı, bütün bunların yapıldığı, bu kural ihlallerinin yapıldığı bu süreçte telaffuz dahi edilmiyor ve yargıya müdahale, mahkemelere müdahale niteliğindeki beyanlar en tepeden sadır oluyor. Bunun çok sayıda örneklerini yaşadık. Dolayısıyla neresinden bakarsanız bakın, adil yargılama prensibinin temel kriterlerinin, temel ölçülerinin baştan sona ihlal edildiği, çiğnendiği bir süreci yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz.
Ve yargısız infaza dönüşen gerekçesi tartışmalı ve uzun tutukluluklar dün de bir hukuk ayıbıydı. Bugün de farklı mağdurlarla devam ediyor. Tutuklamanın zaten şartları belli kanunda. Kuvvetli bir suç şüphesi olacak. Delilleri karartma şüphesi olacak. Kaçma şüphesi olacak. Bunların hiçbirinin geçerli olmadığı birçok olayda hemen ceffel kalem tutuklama kararı veriliyor ki bizim de başımıza geldi. Ondan sonra adil yargılamadan söz ediliyor. Yani bunun neresi adil yargılama? Ve bugün uzun tutukluluktan bizar olanlar içinde dün kendileri yetkiliyken başkalarına aynı şeyi yapanlar da varsa, ki var, sistem şimdi onları da vuruyor. Bumerang gibi. Hukuk prensiplerinin, hukuk ilkelerinin, ceza yargılamasının temel ölçülerinin ihlali istikametinde bir defa yol açılınca artık onun arkası geliyor ve silsile halinde devam edip gidiyor. Ve maalesef bütün bunların yaşandığı bir süreç, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı, bırakıldığı çok büyük bir hukuk problemi olarak orta yerde duruyor ve bunu sona erdirmek, bu hukuksuzluklar silsilesini sona erdirmek Türkiye'nin en öncelikli, en önemli, en kritik, en hayati meselesi olmaya devam ediyor.